Burası büyülü bir yer Angkor. Ya kesmesin dilini ya. O alkol aldı. Ya şu an neye şahit olduğumu anlatamam yani. Böyle tüylerim diken diken oldu. Acaba kazıklanıyor muyum diye düşündüğünüz her an emin olun kazıklanıyorsunuz. Bu köyde her şey yüzüyor. Market yüzüyor, tapınak yüzüyor. Şimdi müzeye giriş yaptık. Şu bir nolu yerden. Şöyle yukarı doğru ilerleyeceğiz. Sola döneceğiz. Kraliyet Sarayı'nı gezeceğiz. Tıpkı Tayland'daki gibi, Bangkok'taki gibi nehrin kenarında. O Chao Phraya Nehri'ydi bu Mekong Tonle Sap. Nehrin kenarında kurulmuş bir biraz daha modern diyeyim. Bir Royal Palace. Kraliyet Sarayı'ndayız şu anda. Kamboçya'nın başkenti. Tayland gibi meşruti monarşiyle yönetiliyor. Kral Shimoni tarafından birçok bina hala kullanıldığından sarayın büyük bir kısmı gezilemiyor. Bazı kısımları gezilebiliyor. Onun da içeride maalesef fotoğraf, video vesaire yasak oluyor. Şu mesela devasa Kraliyet Sarayı binasında taht salonu var ama içini göremiyorum. Ülkenin uzak yerlerinden sayısız Kimerli, Kamboçyalı krala saygı ziyaretinde bulunuyorlarmış. Özel günlerde hala geliyorlarmış. Pazar günleri burası çok kalabalık oluyormuş. Bugün günlerden Cuma, Şubat 2024. Bir kalabalık göremedim ben. Gayet boş, pek turist yok. Pazar gününe denk gelmeyin diyorlar. O ilk gösterdiğim büyük yapı aslında Silver Pagoda. Yani Gümüş Pagoda, saray kompleksi içinde olmasına rağmen ziyarete açık olan yerlerden biri. Zümrüt Buda'nın zaten hikayesini anlatmıştım. Laos'ta da bahsetmiştim. Onun tapınağı olarak biliniyor burası. Pagoda ilk başlarda böyle 1800'lerde ahşaptan inşa edilmiş. Sonra Bangkok'taki Zümrüt Buda Tapınağı'ndan esinlenilmiş. Yeniden inşa edilmiş. Zümrüt Buda'nın da garip bir hikayesi vardı. Laos'ta bahsetmiştim. Kısaca Sri Lanka orijinli olduğu düşünülüyor. Oradan Chiang Mai'ye, Lanna Krallığı'nın başkentine, Kuzey Tayland'a taşınıyor. Oradan Luang Prabang'a, Laos'a götürülüyor. Daha sonra Vientiane'e, Laos'un sonraki başkentine götürülüyor. Şimdiki başkent aynı zamanda. Ve Siam saldırısında ele geçiriliyor. Şu an Bangkok'ta Wat Phu Pa Kru Tapınağı'nda.
Zümrüt Buda Tayland'ın sembolü ve Kamboçyalılar için de, sadece Taylar için değil, Taylarla akraba olan Laolar için de, Laoslar için de kutsal bir ulusal sembol. Amblem, Zümrüt Buda, Emerald Buddha. Burası Ramakien Galerisi. Duvar boyunca görüyorsunuz çok güzel boyanmış. Ramakien, Ramayana'nın aslında Güneydoğu Asya'daki hali. Ramayana bir Hint destanı. Ayodhya kralı var, Rama. Ve onun başından geçenler, onun hikayeleri. Aynısı Hindistan kültüründen dediğim gibi bunlar çok etkilenmişler. Hatta Khmer kralların isimleri bile Sanskritçe demiştim. Ramayana destanını böyle duvarlarına oymuşlar. Aynıları şeyde de vardı. Bangkok'taki Ulusal Saray'da da var. Royal Palace'da da var. Kraliyet Sarayı'nda da var. Aynısı Phnom Penh'de burada. Tapınağın dışına böyle demir çitler falan yapmışlar. Sanki böyle Fransız bahçesi gibi. Yani bu ne kadar anlamsız. Kim ya altın yaldızlı bir şeyler koymuşlar. Trabzanlar mermer falan. Bunlar mermer, bakar mısın? İtalyan mermeri. Yani tapınağın etrafını böyle çit yapmışlar. Sanki böyle bir Fransız bahçesi, şey bahçesi. Yani Asya'da ne işi var bu simetrinin, bu Avrupa bahçeciliğinin? İşte yapıyorlar ya bunu ki nasıl karar veriyorlar bilmiyorum ki, yöneticiler hiç mi şaşırmamak lazım. Burada Pol Pot rejiminden dolayı böyle görüyorsunuz sakat kalmış insanlar var, kitaplar satıyorlar. Bu şekilde bölgenin tarihi acıklı ya. Yani o sakatlanmış abiyi de görmüşken Pol Pot dedim, Kızıl Kimerler dedim. Bu dönemde hakikaten bu bölgenin insanları çok acı çekmiş. Zaten Laos'un halini biliyorsunuz. Dünyanın en çok bombalamış ülkesi. Vietnam zaten savaş gördü. ABD ordusunu gömdü ormana. Kamboçya'da kendi yönetimi yüzünden, Mao özentisi bir adam yüzünden bu hale gelmiş yakın tarihte. Şimdi ABD 1973'te Vietnam'dan çekilirken Kamboçya'da 8 ay güya komünistleri hedef almış. Kongre durdurana kadar ABD Kongresi halı bombardımanı yapmışlar ülkeye. Savaşa dahil olmayan bu ülkeye İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'ya atılan bombanın iki mislini atmışlar. Vietnam'da da olduğu gibi bombardıman komünistlerin daha da güçlenmesini sağlamış aslında. Faydası olmamış. ABD'nin Irak'a girmesiyle, Afganistan'a girmesiyle ne kadar faydası olduysa o kadar faydası olmuş.
75 ile 78 yıllar arasında ülke Kızıl Khmerlerin kontrolüne geçmiş. Bu dönemde yapılan toplu katliamlarla biliniyor. Mao'ya özenen Pol Pot iki büyük şehirde yaşayan 3,5 milyon insanı zorla kırsala sürüyor ve çalışmalarını emrediyor. Okumuş, okumamış, başka bir işte daha faydalı olur mu düşünmeden. Pol Pot döneminin Kamboçya nüfusunun yarısı, yani 4 milyon insan ölüyor arkadaşlar bir şekilde. Bu sürgünler yüzünden, açlık yüzünden, kıtlık yüzünden. Bu arada bu adam 2008 yılında hiç yargılanmadan ölmüş. Böyle de bir hikayesi var Kamboçya'nın yakın tarihinin. ABD'nin çekilmesinden sonra işte 78 ile 92 yıllarında Kamboçya Vietnam'ın işgalinde kalıyor. Yani Vietnam'ın idaresinde kalıyor. Onlar zaten komünist rejimi şekillendiriyorlar bir anlamda sonradan. 93'te Kamboçya Krallığı tekrar kuruluyor. Şu anda ülkeyi kral idare ediyor. Laos hala komünist ülke, kralları sürgünde. Vietnam zaten komünist ülke. Tayland'da ve Kamboçya'da kraliyet meşruti monarşi devam ediyor. Buranın yakın tarihin hikayesi de böyle. Dediğim gibi ölüm tarlalarına vesaire gitmeyeceğim. O mayınlar, işte öldürülen müzelere falan. Ben daha böyle Khmer odaklı anlatacağım. Daha eski tarih olarak anlatacağım. Kanal konsepti itibariyle, antik seyyah konsepti itibariyle. Bravo. Antagma sperensis ağacı. Bakar mısınız ağacın değişikliğine? Böyle dikenli dallar çıkıyor. Devasa bir ağaç. Böyle çiçekleri var. Şimdi Riverside'a geldim. Nehir kenarındayım. Arkamda Phnom Penh şehri, Tonle Sap Nehri, Tonle Sap Gölü ileride Siem Reap'te. Şurada da Mekong Nehri geliyor. O ikisi böyle birleşip Mekong olarak akmaya devam ediyor ve Vietnam'da denize boşalıyor nehir. Burada büyük böyle bulvar yapmışlar. Bir kordon yapmışlar. Keyifli bir yer. Phnom Penh'te geniş caddelerde yürüyoruz. Bakın güvercinleri çağırıyorlar. Oo, yüzüme çarpacaklar. Bakar mısınız?
Sonunda 4 sene sonra Pizza for Peace. Şimdi inanılmaz bir yere getirdim size. Pizza for Peace. İsminin pizza olduğuna bakmayın. Arkamdaki büyük Napoli fırınlarında yapıyorlar pizzalarını. Başka yemekleri de var. Müthiş bir restoran, İtalyan restoranı. Biz buna Aslı'yla gezerken Vietnam'da 4 sene önce Hanoi'de denk gelmiştik. Şahane yiyecekleri. Yani hayatımda en lezzetli yediğim bir Bangkok'ta Jamie's Oliver. Orada dünyanın en iyi pizzasını yemiştim. İtalya'da da pizza yemiş biri olarak söylüyorum. Ve Pizza for Peace Hanoi'de çok iyiydi. Ve şimdi de Phnom Penh'de, Kamboçya'da Pizza for Peace'e geldim. Bu arada şöyle pineapple juice söyledim. Ve complimentary bir ufak böyle bir ekmek getirdiler. Hafif böyle bir ekşimsi bir tadı var. Üzerine bal dök dediler. Bir balla bir deneyeceğim bakalım nasıl. Ya burası <laughs> inanılmaz mutlu eden bir yere beni. Kamboçya'da olacağını düşünmüyordum pek. Deneyelim bakalım nasılmış. Acı ve ekşi, üzerine bal döktüm. Bakalım nasıl olacak. Nasıl oldu? Şöyle oldu. Tam bir Asya olmuş. Acı, ekşi, tatlı, tuzlu, karışık. Böyle bütün duyularım böyle ayaklarıma kadar etki etti. Böyle bir İtalyan mutfağını Asya'yla birleştirmişler. Çok güzeldi. Tam bir Asya dilimi gibi. 4 farklı tat, 4 farklı renk. Dumanı üzerinde. 4 peynirli, 4 mantarlı Kamboçya mantarı. Bunun olayı şu, biraz üzerine bu çili yağından döküyorsun. Biraz fazla oldu. Götürüyorsun. Pizza for Peace, Phnom Penh, Kamboçya. Çok yemek de çekemiyorum. Size çok gösteremiyorum. İşte lokal yemekleri. Ya o konuda da biraz itiraf edeyim, kroyum yani. Yanından geçince bile burnumu tıkıyorum yani, böyle ne bileyim. Sevmiyorum abi, alışamadım yani. Ben zaten İç Anadolu çocuğuyum, öyle deniz ürünleriyle pek şeyim yok. İşte çupra yerim, levrek yerim yani. Burada o garip kokular vesaire, baharat falan meraklıyım ama ya bilmiyorum, her şeyin balık soslu olması bilmem ne. Soya böyle çok hoşuma giden bir şey değil. Yemeklerde biraz daha böyle tanıdık yemeklere takılıyorum yani, ama noodle'umu falan yerim en fazla işte. O pad thai falan Tayland'da. Burada da öyle yani, noodle'lar vesaire.
Ya da işte et bilmem ne. Biraz daha Avrupa yemekleri dikkat ediyorum. Zaten kısa süreli gezdiğim için, tam zamanlı gezgin olmadığım için kısa vaktim var. Beyaz yakalıyım. O yüzden kısa vaktimi değerlendirip sağlıklı bir şekilde mideyi falan bozmadan besleniyorum. Meyve falan tabii seviyorum, tropik meyveler. Kokonat suyu içmek burada cennet. Mangoların tadı başka. Arkadaşlar kanalın adı Antik Seyyah. Öyle yani ben biraz daha böyle tarihiyle, kültürüyle bir yerler anlatmaya çalışıyorum. Yoksa hani Phuket'e gitmişsin, Antalya'ya gitmişsin fark etmiyor benim için. Biraz da seviyorum tabii bu konulara. O yüzden işim biraz dar. Ama yani şey de beklemeyin yani işte Tayland'da, Kamboçya'da gece hayatı, işte Phnom Penh'de bıçaklandım. Yok böcek yedim, yok bilmem ne yedim. Yok şöyle oldu, böyle oldu. Falan filan bu tip şeyler bende yok. Başka çok video var zaten, Türkler başka bir şey çekmiyor. Ben daha biraz daha coğrafyayı, biraz daha böyle kültürü, biraz daha arkeoloji, tarih konularını ortaya çıkartıyorum, öne çıkartıyorum. Bu şekilde. Ganesha, Hinduların fil tanrısı. Şimdi Kamboçya Ulusal Müzesi'ndeyim. Arkamdaki harika bina 1900'lerde yapılmış, inşa edilmiş. Khmer mimarisinin uygun yapılmış. Harika görünüyor müze. Dünyanın en büyük Khmer hazinesi de bu müzenin içinde. İçeride video fotoğraf çekmek yasaktı. O yüzden size gösteremiyorum ama zaten gezeceğimiz Angkor şehri de başlı başına bir açık hava müzesi. Burada soldan giriş yapıp saat yönünde kronolojik olarak ilerliyorsunuz. Angkor öncesi dönemden başlıyor. Funan, Chenla, Indravarman dönemi ve sonunda 10. yüzyılın başında klasik Angkor başlıyor. Bu eserleri gezebiliyorsunuz müzede. Müthiş bir müze. Başkentte gezecekseniz gezeceğiniz müze bu olmalı. Burada şimdi biraz Khmer öncesinden bahsedeyim. Yani Kamboçya'da kimler vardı, ne oldu vesaire. Khmerler ne zaman göç ettiler? Funan ve Zella'dan bahsedeyim. Taylar ve Burmalılar gibi Khmer halkı da aslında bugün Çin'in güneyindeki bölgeden geliyorlar. Mekong Nehri'nden Delta bölgesine M.Ö. 100'e kadar bir göç yaşanıyor. Anlaşılan göç eden ilk Khmerler Çin kayıtlarında geçen o Funan ülkesini kuruyorlar, krallığını kuruyorlar. Funan Krallığı edebi ve siyasi konularda yoğun Hint kültürü etkisi altında. Zaten kralların isimleri de hep böyle Hintçe, Sanskritçe. Funan'ın geniş donanması denizlere hükmediyor o dönemde. Kamboçya'nın denize zaten kıyısı var. Ve günümüzde bu kıstak üzerinde aslında bir kanal açılması Panama Kıstağı gibi gündemde. Ama buraya bu projenin yapılması Tayland'da tartışma konusu hala. Çünkü ayrılıkçılar var o Malay Yarımadası'nda, orada Müslümanlar var. Onlar Malezya'ya bağlanmak istiyorlar. İşte kıstak açarsak orada bir ayrım olacak diye düşünüyorlar.
Öyle bir soru işaretleri var. Singapur zaten buranın deniz merkezi. Malakka Boğazı çok önemli. Malezya ve Singapur bu konuda biraz karamsar. Yani istemiyorlar çünkü isterlerse yol kısalmış olacak ve oradan geçecekler Tayland'dan. Oradan Singapur'dan gemiler o tax free özelliğini kaybedecek Singapur. Ekonomileri zarar görecek. Malakka Boğazı'nın kanal konusunda böyle bu şekilde bir endişeleri var ülkelerin. Malakka Boğazı'nın ticarette keşfedilmesiyle zamanla Sumatra limanları önem kazanıyor. Srivijaya var, Aceh var. Bunlar önem kazanıyorlar ve Funan ticaretini, yani Kamboçya sahillerini ticaretini gölgede bırakıyorlar, önemsizleştiriyorlar. 9. yüzyıla kadar Çinlerin verdiği isimle de Zenla Krallığı Kimerlerden önce dediğim gibi bölgeye, Kamboçya ülkesine hakim oluyor. Ve 10. yüzyıldan itibaren de artık Angkor var ve Kimer İmparatorluğu var. Onlar da bizdeki Osmanlı gibi düşünebilirsiniz. Kamboçya bayrağında Angkor Wat'ı görüyorsunuz. Ülkenin ulusal sembolü Angkor. Sonraki videolarda Angkor'u detaylı anlatacağım. Takip edin. Tüm güzelliğiyle, öyle eski yer falan deyip geçmeyeceğim. Çok güzel anlatacağım detaylı şekilde Angkor'a. Çok iyi çalıştım. Zaten bir kere daha gelmiştim 4 sene önce. Angkor'u keşfedeceğiz. Takipte kalın. Şimdi Phnom Penh'ten, başkentten Siem Reap'e geçeceğim. Yol aslında 300 küsür kilometre ama 6 saat sürüyor. Geceleri 4 saat sürüyormuş. Otobüste, minibüste geçebiliyorsunuz. Zaten yol kenarında bu cadde Riverside boyunca şöyle yerler var. Arkadaşlar böyle oturuyorlar, şeyleri satıyorlar. Ulaşımı böyle bunlarla sağlayabilirsiniz. Bir de kalkacak otobüs. Saat herhalde 7 küsür gibi orada olurum. 6 küsür saat sürecek. Bir yarım saatim var. Yarım saat burada biraz nefesleneceğim. Sonra bir sonraki video artık Siem Reap, Tonle Sap Gölü, Angkor şehri, Siem Reap'in merkezi, Kamboçya'yı keşfetmeye devam. Asya ülkelerine dediğim gibi pazarlık yapın. Pazarlığı da şuna göre yapın. Bakın aklıma geldi. Mesela şey diyorlarsa işte satıcı kadınlar vesaire. 10 dollars sir. So cheap madam. So cheap diye uzatıyorlarsa, ne kadar uzatıyorlarsa kelimelerini o kadar çok pazarlık yapın. Yani uzatanlar kazıklıyordur sizi, emin olun yani. Yani dediğim gibi Tayland'da, Myanmar'da, Laos'ta, Kamboçya'da, Vietnam'da, Endonezya'da, Malezya'da acaba kazıklanıyor muyum diye düşündüğünüz her an emin olun kazıklanıyorsunuz.
Şimdi bir 20 dakika mola verdik. Yolun yarısını geldik. Bir 3-4 saat daha kaldı. Sağ salim varsaydık başka bir şey istemiyorum. Hindistan cevizini doğrarken şeye dikkat ediyorlar. O baltayı, nacak mı neyse artık, suya değdirmemeye çalışıyorlar. Suya değerse eğer acıyormuş tadı, ekşiyormuş anında. Soğuk olursa güzel olur. Böyle soğuk bulmak aslında bu ülkelerde zordu. Kamboçya'dır, Sri Lanka'dır vesaire ama Kamboçya bayağı bir yol yapmış yani 4 yıldır. Çin yatırımları mı artık neyse. Bayağı bir gelişmiş. Dinlenme tesisleri, yollar güzel. Şehirde bayağı bir yapılanma var. Ülke bayağı bir hani kendine gelmiş diyebilirim yani. 4 sene içinde bu kadar değişmesini hiç beklemezdim. Eskiden böyle soğuk kokonat falan bulunmazdı. Sadece sıcak olurdu, yollarda satılırdı. Böyle bir olay var. Siem Reap'e vardım saat 6.30. Şimdi yoldayım, bir 20 dakika yolum var. Hostele geçiyorum bugün. Bakalım 10 sene sonra ilk defa hostelde kalacağım. Kendi odam olacak tabii. Yarın sabah Angkor günü. Arkadaşlarla anlaştım. Cüzi bir fiyata. Yarın Angkor'u gezeceğiz. Tapınakların belirledim. Zaten çok çalıştım. 4 sene önce de gelmiştim. Siem Reap'te hava kararıyor. Ortalık kıpkırmızı. Zaten yüzümden anlıyorsunuzdur. Tuk-tuk'tayım şimdi. Bakalım hosteli de gösteririm size. Yoruldum. Bayağı zor geçti. 6,5 saat falan sürdü.